Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Naylereş diyerek bağırdım. Etrafta ne kadar insan varsa hepsinin yerini öğren. Onları cinler alemine götürmeden durdurmalıyız. Padişahın tılsımı çok güçlü. İnsanların üzerinde bir etki uygulayamayabiliriz dedi. O zaman gerekirse bedenimi kaybedeceğim. Bunu yapma, okuma dedi. Anladı. Okuyacaktım. Çünkü ruh mührünü yakıcı şekilde okumazsam durmayacaktı. Buradaki insanlar günahkar veya değil. Bu beni çok ilgilendirmiyor. Önemli olan şu anda masum olanlar. Masum olanlar için hiçbir şekilde durmayacağım. Arananların okumasını yaptım. Tam ruh mührünü okuyacaktım ki başını hafifçe bana doğru çevirdi. Cübbeden yüzü dahi görünmüyordu. Bana bakarak gülümser gibi gözüktü. Yüzü anımsatılmayacak derecede pulluydu. Gerçek yüzünü göremem ama bu gösterdiği yüzü bile sorun olmayacak dercesineydi. Okumayı durdurdum. Köy, evler yıkılarak bir anda içe doğru göçtü. Gözlerimi kapatıp ellerimi kaldırdım. Toz bulutları suratıma doğru geliyordu. Birkaç dakika boyunca gürültü devam etti. Gürültünün bitimiyle beraber kolumu aşağıya doğru indirdim. Etrafa doğru baktım, hiç kimse kalmamıştı. Sırra kadem basmıştı herkes. Civardan hiçbir ses gelmiyor. Köy yerinde yoktu. Cinler alemine çekti köyü. Ama yapmak istediği şeyi hiçbir şekilde anlamadım. Büyüyü bozduk. Tamam, aranan cinniler de buradaydı. Ama devamında daha ne istedi? Neden bu kadar saldırgandı? Sanki bilmediğim, açıklanmayan bir şeyler vardı bana. Tepki vermedim. Sadece sessiz şekilde etrafa doğru bakıyordum. Naylereş yanımda belirdi. Cin kabilesi artık senin tarafından öldürüldüğü biliniyor. Anlamadım. Benim tarafımdan mı? Padişah senin mührünle beraber gitti. O yüzden insanları o hale getirdi. Padişahı hafife alıyorum. Belki de kendi kibrime kapılıyorum. Oldukça zeki. Yasaklanması normal. Bu kadar kurnazca ve planı direkt işledi. Yola doğru yürümeye başladım. O sırada bir araba yaklaşıyordu. O kadar hızlı geliyor ki büyük ihtimalle yetişmek için geliyordu. Hamza Hoca ile Çelik Hoca'ydı bu. Arabayı kenara doğru çektiler. Yüsrev, Yüsrev iyi misin kardeş diyerek aşağıya indiler.
İyiyim, iyiyim, merak etmeyin hocam. Siz nasılsınız? Biz iyiyiz, bizi boş ver. Kendindesin değil mi? Bir şey hissettik. O kadar korkunçtu ki. Kilometrelerce öteden geliyordu. Bu kadar güçlü bir cin hiç hissetmemiştim dediler. Haklılardı. Padişahın gücünü hissettiler. Açıkçası ben de hissetmemiştim. Yolda giderken birkaç defa durmak zorunda kaldılar. Ruhları ve bedenleri ister istemez etkilenmişti. Ara sıra baş dönmesi bile yaşıyorlardı. Düşünsenize, onların yanında bile değildi. Kilometrelerce uzaktan hüddamlara kendini hissettirdi ve onları neredeyse bayıltacak derecede zarar verici enerjisini yolladı. Birkaç saat boyunca yolda devam ettik. Fuat Hoca'nın olduğu bir yere gittiğimizi söylediler. Fuat Hoca köyde değildi. Beni gönderdiği yerden ayrılmıştı. Fuat Hoca'nın yanına geldik. Yanına geldiğimde benimle özel olarak hemen görüşmek istediğini söyledi. Bir eve girdik. Elindeki iki tane kağıdı koluma doğru sardı. Bunlar nedir hocam? Vücudunun etkiden kaçınması için. Bir süre boyunca böyle beklemen gerekecek. Beklerim hocam, sorun değil. Ama orada olanlar, o padişah nereye gitti bilmiyorum. Aramızdaki anlaşma gereği gerekeni yaptı. Artık özgür dedi. Anlamadım. Siz öyle bir cinniyi özgür mü bıraktınız? Evet, özgür kalması bizim için daha iyi dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Yasaklı bir padişah değil miydi? Nasıl serbest bırakıldı? Hiç mantıklı gelmiyordu. Hele ki öyle bir cinniyenin artık tamamıyla kendi başına hareket etmesi bize de düşmanlık sağlayabilirdi. Böyle bir şey nasıl kabul edilmiş olabilir? Bir şey diyemedim ama. Ne diyebilirdim ki? Sonra da hiç beklemediğim o cümleleri kurdu. Bundan sonra tekrardan eve dönüyorsunuz. Eve mi dönüyoruz? Evet. İnsanlara yardım etmeye devam edebilirsin. Sayende uzun yıllardır beklediğim şeyler rayına girdi. Bundan sonrasını halledebilirim. Sanki beni başından kovuyordu. Çok da üstelemedim. Tamam hocam, siz nasıl uygun görürseniz dedim. Şaşırdı. İnatçı birisin. Normalde karşı çıkardın. Hatta birçok laf hazırlamıştım seni ikna etmek için. Yo, sorun değil hocam. Sonuçta ha burada yardım etmişim, ha kendi evimde. Amacımız insanlara yardım etmek değil mi? Beklemediğim bir olgunluk bu dedi. Belki de ben de kendimden beklemiyordum. Ama bu kadar ilerisi benim için fazla mıydı bilmiyorum. Çekindiğimden ya da korktuğumdan değil. Ama düşününce hepsinde başarısız oldum. Eğer o aranan cinniler gelmese, o büyü yerinde o cinnilere karşı gelemedim. Sonrasında köyde padişahın büyüsünün totemi düştü önüme. Bozamadım. Çünkü anlayamadım. Bence çok gelişmem gerekiyor. Kibirle ve hızlı yükselmekte kendimi karartmamalıyım.
Eve döneceğim ve daha da iyi yetişeceğim. Hocam her şey için teşekkür ederim. Elimi uzattım. O da uzattı bu sefer. Öptüm elini. Sonra da dışarıya çıktım. Hamza hocalar beni dedemlerin yanına götürdü. O evden onlarla beraber evimize geri dönüyorduk. Osman Hoca arabayı kullanıyordu. Dedem Osman Hoca ile aralarında konuşmaya çalışıyorlar ama benden de çekiniyorlar gibi. Allah aşkına oğlum ne oldu söyle çatlayacağız dedi dedem. Dayanamadı daha fazla. Hiçbir şey olmadı dede. Sadece yetersiz olduğuma kanaat getirdim. Osman Hoca bir anda arabayı durdurdu. Arkaya doğru baktı. Yetersiz olmak mı? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Sen kimsenin yapamadıklarını yaptın. Bizi şaşkınlığa uğrattın. Göğsümüzü kabarttın. Allah razı olsun hocam öyle ama bunun daha ilerisi bilinmezdik. Gittiğim yerde ne yapacağımı bilemedim. Okumalarım kuvvetli olabilir. Belki çeşitli sayıda okuma yapabiliyorum. Ama bunlara bile göğüs gerebilen cinniler olduğunu anladım. Bu yüzden daha ilerisi sadece kendimi zorlamak ve bilgisizlikle kendimi öldürmek. Hatta korumakla yükümlü olduklarımı bile zora sokmak. Şaşırmışlardı onlar da. Deli dolu, ağzına gelen her şeyi söyleyen benim gibi birinin böyle düşünmesi onları gerçekten çok şaşırttı. Bir şey söylemediler. Eve dönmüştük. Açıkçası biraz bu işlerden uzaklaşmam gerekiyordu. Bu yüzden Ertuğrul'u aradım. Hep buluştuğumuz parka geçtim geldi. Kanka çok özlemişim seni diyerek direkt sarıldı zaten. Ben de seni kardeşim, ben de seni. Çok değişmişsin lan. Kocaman olmuş gibisin. Abartma lan. Şunun şurasında ne kadardır yoktum. Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Ne yapayım? Okul devam işte. Tatilde şu an okul biliyorsun değil mi? Oldu mu ya o kadar? Oldu oldu. E ne yaptın, neler yaptın anlat. Cinler alemine geçtin mi? Dövdün mü onları? He dövdüm. Islak sopayla. Birkaç tanesi hastanede. Masrafları ödetecekler galiba. Tazminat davası açmışlar. Ya oğlum dalga geçme diyor. Oğlum sen de dalga geçirmeyecek gibi konuşmuyorsun ki. Ne yapayım Allah aşkına? Cinler dövülür mü? Elimizden geleni yaptık. Anlatamayacağım çok şey oldu. Hadi ya. Seni biliyorlar mı artık? Hani demiştin ya fısıldar diye. Hüsrev'de de öyle söylemişti. Cinniler arasında tanınacak demişti. Tanındım tanındım da pek iyi tanınmadım. O yüzden gönderildim galiba. Gönderildin mi? Geriye geldim işte. Artık buralardayım. Senden bir ricam olacak. Dedem ama sana bir şeyler sorarsa söylememen lazım. Kardeş sırrı ya. Söyle tabii ki dedi.
Hani insanlara yardım ediyorduk ya. Evet dedi. Bana öyle insanlar bul. Para filan istemiyoruz zaten biliyorsun. Ama dedem ve araba olmadığı için de uzakta olursa sadece yol paramızı karşılasınlar. Bu kadar. Başka bir isteğim yok. Tamam tamam. Bakarım tabii ki. Annenle baban nasıl bu arada? Çok iyiler. Evlilikleri harika gidiyor. O büyü olayını da atlattık gibi. Kimse konuşmuyor kanka evde dedi. İyi bari iyi. Güzel, sevindim. Allah emanetsin, ben gidiyorum. Eve gider gitmez bakacağım. Yarın ararım dedi. Eyvallah sağ olasın diyerek eve geçtim. Eve geçtiğimde misafirler gelmişti. Annem bana doğru bakıyor. Ben de anneme. Hoş geldiniz dedim ama tanımadığım annemin misafirleri sanıyorum. Benim misafirlerimmiş. Nereden benim oluyor bilmiyorum. Tanımıyorum sizi dedim. Tanımadığınızı biliyoruz. Yardım ettiğiniz şu aileden deyince kadın ve çocukları vardı. Hatta oradaki cinli kadınlar yüzünden geliyordu. Kadın orada bile değildi. İlk defa orada anlamıştım zorluğu. Hoş geldiniz. Evimi nereden öğrendiniz? Yüsrev amca verdi. Ona ulaşmıştık. Kesinlikle yalan söylediğini düşünüyorum. Dedem hayatta buranın yerini vermez. Hadi verdi, kendi evine sokar. Elimi yüzümü yıkayayım geliyorum dedim. Arkamı döndüğümde anneme göz işareti yaptım. Ben de çayları getireyim dedi. Anne, yukarıya çık. Yukarıda kalmış misafir bardakları da geçerken de şüphelenmesinler. Dedemi çağır hemen. Kötü bir şey mi var dedi. Anne dediğimi yap, zaman kaybetmeyelim. Tamam diyerek çıktı annem. Elimi yüzümü yıkadım, abdestimi aldım. İçeriye doğru geçip oturdum. Dedem içeriye girdi. Allah'tan annemi yukarıda bırakmış. Dedem içeriye girince ona doğru baktım. Dede buranın adresini vermişsin. Senle de konuşsunlar diye çağırdım seni. Bana doğru baktı, onlara doğru. Kimsiniz? Ne istiyorsunuz diyerek sordu. Yalan söyledikleri belli olmuştu. Biri ayağa doğru kalktı. Cebine doğru elini uzatıp bir tane kemik çıkardı. Kemiğin üzerinde yazılar vardı. Birkaç tane de tel gibi bir şey bağlamış. Kemiği kırdı. Kemiği kırmasıyla cinnileri hissettim. Bizim eve doğru geliyorlardı. Problem değil. Zayıf cinniler. Okumayla beraber rahatlıkla yakılabilir. Ama sayıları gitgide artıyor. Bu yüzden gelişi karşılamalıydık. Ben de ayağa doğru kalktım. Onlara doğru ne istiyorsunuz diye konuşurken yakıyordum diğer cinnileri de. Anladılar. Dışarıya doğru baktılar.
Yere doğru dizlerinin üstüne çöküp yalvarmaya başladılar. Ne olursun bizi öldürme, ne olursun bizi öldürme diyorlar. Dedemle birbirimize baktık. Siz kimsiniz, neden buradasınız? İşin garip tarafı, neden şu anda yalvarıyorsunuz? Hem saldırmak için geldiniz, hem de burada duruyorsunuz. Saldırmak için gelmedik. O zaman niye buradasınız? Zorunluluktan. Yoksa öldürüleceğimiz söylendi bize. Sizi söylenilen yere götürecektik. Gerçekten sadece bu kadar. Başka görevimiz yoktu diyor. Peki nereye götürecektiniz dedi dedem. Önlerine doğru geçti oturdu. Bilmiyorum. Şu adres dedi, kağıdı verdi. Gelen cinniler yandıktan sonra diğerleri de geriye döndü. Büyük ihtimalle yakalandıklarını anladılar. Tarih, saat, her şeyi yazmış buraya. Aldım kağıda baktım. Bizim eve yakın bir yer. Gidelim dede bence dedim. Dedem bana doğru baktı. İyice dellendin sen de. Gidip ne yapacağız? Başımız zaten belada. Bence gidelim dedi. En azından ne olduğunu öğrenelim. Kaçıyor gözükürsek daha da üstelerler. Doğru diyorsun. O zaman önden ben gideyim. En azından bir şey olacaksa sen arkadan. Tamam dede tamam, sorun yok. Sizler fal büyü mü bakıyorsunuz diye sordum. Evet dediler. İşte böyle ruhunuzu cinlere verirseniz kuklaları gibi kullanırlar. Naylareş, cinlilerinden bazılarının burada bu insanlarla kalsın. Kendilerini gösterdiler. Göz perdeleri açık. Cinnilerle uğraştıkları için rahatlıkla onlar da gördü. Ama sanırım böyle onları direkt görmemişler hiç. Sadece seslerini duymuş olmalılar. Öyle bir üç buçuk attılar ki neredeyse birisi altına ediyordu. Halıları pisletmeyin ha. Bana yıkatır vallahi annem. Akıllı durun burada. Evden çıkıyorduk. Aşağıya doğru yürümeye başladık sokağın. Oğlum böyle gitmesek mi ya? Ben şimdi düşününce daha çok tedirgin oldum. Bir şey olmaz. Zaten Naylareş ve kabilesi bakıyor onlara. Bir yere kaçamazlar. Hem kaçarsak daha kötü olur demedin mi? Gidip bakalım. Daha akşam saati de olmadı, güçlü de değiller. Gittik oraya. Bir evdi. İki kattı. Üst katı boştu ama perdeler yoktu. Perdeleri yıkamış şansımıza değildir herhalde. Alt kattaki kapıyı çaldık. Kapı açıldı. Kapı açıldığı yerde de bir kağıt var. Kağıt Arapça şekilde yazılmış. Hoş geldiniz yazıyor. Ne kadar misafirperver bir düşman. Baksana dede, hoş geldin diyor. Belki de sana diyordur. Yaşlı bir büyücüdür ha. Ne demek istiyorsun lan diyerek kafama vurdu. Ya dede yanlış anladın. Babaannemin üstüne kül koklamazsın sen. Sadece sen tövbekar edersin diye düşündüm. Buyurun yani önden.
Bak Hüsrev, saçma sapan konuşma ha içeride dedi. Girdi içeriye. Ben de arkasından. Ev boş gibiydi. Birkaç parça eşya o kadar. Arkadaki kapı kapandı. Hiçbir cinliğinin hissiyatı yok. Sanki böyle nasıl söylesem korku evine girmiş gibiyiz. O kadar saçma gidiyor her şey. E ne yapacağız burada? Kimse yok mu? Alo, bizi çağırdınız bari birazcık ortaya çıkın. Kimse yok gibiydi. Ses de veren yok. Dedem çıkalım dedi. Kapıyı bir açtı. Başka bir yer. Bahçe upuzun. İleride orman var. Ne oluyor lan? Burası neresi? Dedemle arkaya döndük. Evde eşyalar var. Yerde halı. Cinler aleminde miyiz? Buraya gelin. Sizinle konuşmak istiyorum dedi. Dedem yana doğru duvara tutundu. Burnundan hafif bir kan geldi. Dizinin üstüne doğru düştüğünde bağırdım içeriye doğru. O senin enerjini kaldıramaz. Merak etme. Ondan fazla zarar görmeyecek. Birazcık uyuyacak dedi. Gözlerini kapattı dedem yere doğru yığıldı. İçeriye doğru yürüdüm. O cübbeli şeklinde gözüküyor. Bu o yasaklanan cin padişahı. Baskısı vücudumda yok. Korkmuyorum da. Karşısına doğru oturdum. Bana doğru bakıyor. Hiç korkmuyor musun dedi. Neyden, senden mi ölmekten mi? Oldukça sakinsin. Hissettiğimde anlamıştım. Neden seni seçtiğini. Bu yüzden olmalı. Fuat Hoca'dan bahsediyorsan artık birlikte hareket etmiyoruz. Biliyorum. Bu yüzden buradasın. Benimle hareket etmek için. Bir cin padişahı bana iş mi teklif ediyor? Acaba sigortası var mı? Çünkü bunun enerjisinde sigorta bile kurtarmaz. Birlikte ne yapabiliriz ki? Zaten bir padişahsın. İstediğin gibi hareket edebilir, gücünü gösterebilirsin. Ve sana yapılan şeyden sonra da artık yasağın kalkmış. Anlaşma yerine gelmiş, öyle söyledi. Anlaşmanın yerine gelmesi beni özgür kılmadı. Ben zaten istediğim zaman özgür kalırdım. Bir cini öldürmek istiyorum. Bunun için de bana senin gibi bir Ademoğlu lazım. Demek ki öldürebilecek gücün yok. Benim gücümü istiyorsun. Öyle söylemedim. Sadece üzerine çekmen gerekiyor. Çünkü sınırlar bellidir cinler aleminde. Akite uymayanlar her zaman cezayı çeker. Bu yüzden akite uymadan onu dışarıda yakalamalıyım. Mihrezel Ahmer'i istiyorsun. Evet. Mihrezel Ahmer'in çok sevdiği bir Ademoğlu var. Bilirsin ki biz cinniler bize yasak olmasına karşın Ademoğullarının alemine geçtik ve onlardan aşık olduklarımız oldu.
Ayağa doğru kalktım. Sakın bana Mihrezel Ahmer'in bir kadına aşık olduğunu söyleme. Yılın aşk hikayesi gibi. Ulan bunun dizisini çeksem binlerce izlenir mi acaba? Bir tarafta cin ama izlenmez. Kendi kendine ne düşünüyorsun diyerek sordu. Hiç biraz yatırım planları. İleride bir hastane açmak istiyorum, cin hastanesi. Akli dengenin yerinde olmadığını emin gibiyim dedi. Ben de eminim. O yüzden bunları boş verelim. Peki kadın nerede yaşıyor? Sana göstereceğim. O kadının yanına gideceksin. Ve kadının yanında tılsımları okuyacaksın. Bu sayede Mihrezel Ahmer'in oradaki olan cinlileri yanacak. Kadını kurtarmak için gelirse de işte o zaman sen devreye gireceksin. Plan basit ve oldukça güçlü. Senden istediğim şey bu. Bunu yap, gerisini bana bırak. Söylediğiniz şeyi yaparım ama karşılığında ben de bir şey isterim. Ne istiyorsun diyerek sordu. Cin hastanesi projesi falan değil. Ciddi ciddi bütün insanlığa yardım etmek istiyorum. Bu yüzden cin kabilelerinin dilini istiyorum. Onların dillerini öğrenmek, bütün büyüleri okuyabilmek ve büyülerin ne olduğunu da anlamak. Şu anda dünya üzerinde yapılan büyülerin ne olduğunun hepsini bilirsiniz diye düşünüyorum. Evet bilirim dedi. Siz bana bu bilgiyi aktaracaksınız. Ben de size istediğinizi yapacağım. Anlaşıyor muyuz? Kolum yukarıya doğru kalktı. Koluma yazı yazıldı. Anlaştık seninle, Yüsrev. Şimdi kapıyı aç dedi. Dedemin sesi geldi. Odanın kapısını açtığımda yerde halı malı yoktu. Hiçbir yer. Tekrardan dışarıya baktım. O sokaktaki yerde. Dedemi kaldırdım. Eve doğru dönerken başı dönüyordu. Eve geldiğimizde bizim eve gelenlere gidin diyecektim ama yoklardı. Naylereş, ne oldu? Onlar insan değilmiş. Bu cin padişahı kesinlikle benim ölümüme yol açacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Grip olduğum için anlatımda boğukluk olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Biraz kırgınlık var üzerimde. Rabbime emanet olun. Esen kalın dostlarım.